Suriye'de devrimci askeri grupların uzlaşısıyla geçici olarak Suriye'nin yeni Cumhurbaşkanı ilan edilen Ahmed Eş Şara yurt dışı ziyaretlerine başlıyor. Şara ilk resmi ziyaretlerini Suudi Arabistan ve Türkiye'ye yapacak. Suudi Arabistan'ın ardından Türkiye'ye gelecek olan Şara, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek. Şara'nın Türkiye ziyaretinde en önemli gündem maddesi terör örgütü P K K Y P G'nin Suriye'deki varlığı olacak. Şara'nın geçtiğimiz haftalarda yapılması planlanan ziyareti muhataplık konusu nedeniyle ertelenmişti. Şara'nın Cumhurbaşkanı ilan edilmesiyle birlikte takvimlendirme çalışmalarının da başladığı öğrenildi. Ahmed Eş Şara'nın önümüzdeki iki hafta içerisinde Türkiye'ye gelmesi bekleniyor.